Halkların Demokratik Partisi grubu adına ikinci söz Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Sayın Hakkı Saruhan Oluç'a aittir. Buyurun Sayın Oluç. Süreniz otuz dakikadır.
Sayın Başkan, sayın vekiller, öncelikle ekranları başında bizleri izleyen halklarımıza en yürekten sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Elbette cezaevlerinde bizleri izleyen arkadaşlarımıza selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Hepimiz onurumuzsunuz diyoruz. Günlerdir bu mecliste önce Plan Bütçe Komisyonu'nda ardından Genel Kurul'da iki bin yirmi iki yılının bütçesi ve geçtiğimiz yılın kesin hesabı üzerine konuşmalar, tartışmalar gerçekleştirdik. Ama ortada çok tuhaf bir durum var. Çünkü aslında kadük hale gelmiş bir bütçe görüşüldü. Neden mi? Bakın, bu bütçe Plan Bütçe Komisyonu'na geldiğinde dolar kuru dokuz yirmi yedi idi. Şimdi kapanış konuşmalarını yapıyoruz. Dolar on altı buçuk on yedi aralığında dalgalanıyor. Yüzde yetmiş beş sapma var. Yüzde yetmiş beş. Yani bütçenin bütün öngörüleri ve değerlendirmeleri boşa düşmüş durumda. Aynen iktidarın orta vadeli programında ve Merkez Bankası'nın on gün önceki öngörülerinde olduğu gibi. Şimdi maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz saçmalığını düşünmeyin sakın. Çünkü Türkiye ekonomisini az buçuk bilen bilir ki ara malları ithalatı üzerinde yükselen bağımlı bir üretim modeli vardır ve döviz kurlarındaki bu yükselme ithalatı ve enerji fiyatlarını doğrudan belirlemektedir. Türkiye ekonomisini kurlar üzerinden ölçmek haksızlık diyen bakanlara diyoruz ki gerçekleri konuşmazsak gerçeklerden kaçabiliriz diye düşünmeyin. Daha bu bütçeyi oylamadan ek bütçe yapılacağına dair haberler ortalıkta dolaşmaya başladı ve sizler iktidar kibrinizden dolayı muhalefete kulaklarınızı kapatıyorsunuz. Aslında bu bütçenin geri çekilerek revize edilmesi gerekirdi. Bütçe tercihlerinin değiştirilmesi ve halkın ihtiyaçlarına göre yeni bir bütçe hazırlanması gerekirdi. Ama bu iktidarın bunu yapacak mecali de yok, vizyonu da. Tükenmiş, halka yeni bir umut hikayesi anlatamayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Sayın vekiller, iki bin on beş yılında tohumları atılan ve iki bin on sekizde başlayan ekonomik kriz siz yok deseniz de her gün etkisini hissettiriyor. Hem de sosyal ve siyasal alana sirayet ederek çoklu kriz özellikleri gösteriyor. A K P M H P ittifakı ekonomik kriz kelimesini ağzına almasa da bir ülkede eğer insanlar karnımızı doyurduğumuz gün şükrediyoruz diyorsa, Bir esnaf kalkıp her şeyimi sattım, borç bitti ama ben de bittim diyorsa, bir emekçi kadın asgari ücretten ucuza çalışıyorum, yetiştiremiyorum diye isyan ediyorsa, çiftçi ve köylü gübre, mazot ve tohum fiyatlarındaki yükselişi dehşetle izliyorsa bu ülkede ekonomik kriz vardır. Bu ülkede insanlar fırından utanarak bayat ekmek alıp akşam sofra kurarken iktidar beslemesi medya işte dört lezzetli bayat ekmek tarifi diye manşet atmakla meşgul oluyorsa halkına yabancılaşmış bir iktidar sefası vardır. Saray sefa sürerken işçinin, emekçinin, çiftçinin, yoksulun, dar gelirlinin mutfağı yangın yerine dönmüştür. Üretici maliyetlerden üre-, ötürü üretemiyor. Esnaf alıp satamıyor. Hatta son haftalarda fiyat belirleyemiyor. Vatandaş alım gücünü her gün kaybediyor. Türk lirası değersiz pul haline getiriyor. Kim yapıyor bunları? Bu iktidar yapıyor. Cumhurbaşkanı sıfatıyla Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan ise ya faiz nastır ya da stokçuluk haramdır sözlerini sarf ediyor. Halbuki sorun bu güvensizlik ortamını yaratan iktidardadır. Halk güvenmiyor sizin sözlerinize. Ortadaki günah sizindir. Günahkar olan saraydır. Suçlu olan esnaf değil, üretici değil, saraydır. Adalet ve Kalkınma Partisi M H P ittifakıdır. Ekonominin kitabını yazdım diyen Cumhurbaşkanı'nın eğer bir kitabı varsa adı Sarayın Saadet Zinciri'dir. İşte siz bu duruma sıkılmadan ekonomik kurtuluş savaşı diyorsunuz. Bizler de böyle bir savaş yok. Siz politikalarınız ve uygulamalarınızla emekçi, yoksul halka, dar gelirliye savaş açtınız diyoruz. İktidarınızı koruma savaşıdır bunun adı. Sayın vekiller, iktidar ömrünü uzatmak için şimdi de yeni ekonomik model lafına sarıldı. Yatıp kalkıyorsunuz, yeni ekonomik model diyorsunuz. Her şeyden önce bu model yeni değil, onu söyleyelim. Kenan Evren'in Türkiye'ye on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesi ve tank paletleriyle getirdiği ekonomik modelin makyajlanmış halidir. Bu modelin faturasını halk bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizinde ödedi. iki bin ve iki bin bir yıllarındaki ekonomik krizlerde ödedi. Biz bu modeli bankerler krizinden, hayali ihracatlardan, gıda kuyruklarından tanıyoruz. Biz bu modeli cari açıklardan, ticaret açıklarından, siyaset, iş dünyası, bürokrasi arasında kurulan suç ekonomilerinden biliyoruz. Bu modelin ilk icraatı Merkez Bankası'nın dolar satışları oldu. Merkez Bankası bir Aralık, üç Aralık, on Aralık ve on üç Aralık'ta piyasaya dört milyar dolardan fazla döviz sattı. Bugün de satıyor. bir bir buçuk milyar dolar arası. Erdoğan grup toplantısı yaparken bile kurlar oynamasın diye Merkez Bankası piyasaya dolar sattı. A B D F E D toplantısı yapılırken satış yapıldı. Faiz açıklamasından sonra yine satış yapıldı. Kimin dolarlarını satıyor Merkez Bankası? Kaçtan borçlanıp dolarları alıyor bu Merkez Bankası? Kimlere peşkeş çekiliyor bu dolarlar?
Dolara, doları düşürmek için piyasaya satılan dövizin etkisi ne kadar sürdü biliyor musunuz? kırk beş dakika. Sadece kırk beş dakika. Korkunç bir sorumsuzlukla karşı karşıyayız. Döviz satıldı, dolar biraz düştü, kırk beş dakika sonra dolar eski fiyatına geri geldi. Bu halkın cebinden çıkan milyarlarca dolar açıkça kül edildi. Ama birilerinin cebi şişti. Bunu biliyoruz. Bütün dünyada ülkelerin merkez bankaları vardır. Türkiye'de ise tek adamın merkez bankası, yanı, yani Saray Bank var. Saray Bank size çalışıyor. O da yetmiyor. O da yetmiyor. Bugünlerde kamu bankalarının sermaye yapısını ve kredi kapasitesini desteklemek için çalışmalar yapıyorsunuz. Esnafı, emekliyi, emekçiyi, çiftçiyi batırdıktan sonra şimdi sıra kamu bankalarına geldi. Bu model bir çelişkiler modelidir. Faize karşı izleyenlerin yüksek faiz ödediği, yerliyiz ve milliyiz diyenlerin ülkenin geleceğini, zenginliklerini kelepir fiyatına yabancı yatırımcılara ve şirketlere satmaya çalıştığı bir modeldir. Her yıl bir yeni ekonomi programı yaratıyorsunuz. Geçen yılda öyleydi, bu yılda. Toplumu yüksek kur, yüksek faiz borcu, yüksek işsizlik, yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı sarmalıyla kuşatan sisteminiz miadını doldurdu. Kilometre ömrünü tamamladı. Sisteminiz pert oldu, hurdaya çıktı. Pert olmuş bir arabayı yürütemeyeceğinizi göreceksiniz. Üç yıllık Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminiz bolca yeni modelle doludur. Modelleriniz Türkiye'yi ne hale getirdi size söyleyeyim. Dünya Bankası raporuna göre nüfusun yarısı toplam yıllık ülke gelirinin yüzde on beşini alıyor. En yukarıdaki yüzde bir gelirin yüzde yirmi dördünü alıyor. İşte sizin modeliniz budur. Sayın vekiller, iktidar bu ülkenin ekonomisini batırıyor. iki bin on sekizden bu yana her yıl bir Hazine ve Maliye Bakanı değiştirdiniz. iki bin on sekizden beri dört Merkez Bankası Başkanı değiştirdiniz. TÜİK'i sarayın hesap makinesine çevirdiniz. Sayısız başkan ve başkan yardımcısı değiştirdiniz. Yolsuzluğu Bakanlar Kurulu'na saraya kadar taşıdınız. Toplam borçlu sayısını otuz beş milyon kişiye çıkardınız. otuz milyon insanı açlık sınırının altında bıraktınız. Ne ekonomik kurtuluş savaşı diyerek sarıldığınız bin dokuz yüz doksan dört model Tansu Çiller, ne zamanında vesayet kurumu dediğiniz Milli Güvenlik Kurulu, ne de sarayın kör kuyularında hazırlanan karanlık senaryolar bu iktidarı kurtaramaz. Türkiye halklarını yarattığı çoklu kriz içerisinde yaşam mücadelesi vermeye zorlayan ve utanmadan sıkılmadan kriz yok diyen bir iktidar ortaklığı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Sokak, çarşı, pazar, atölye, manav, bakkal, kasap ve en önemlisi halkın mutfağından bir habersiniz. Halkın arasına gidemeyecek duruma geldiniz. İşte bu yüzden yüzünüz kızarmadan konuşabiliyorsunuz.
Ucuza almak için pazara akşam saatlerinde gidin. Yerden ürün toplayın. Porsiyonlarınızı küçültün, az yiyin. Eti gramla, sebzeyi taneyle alın. Turfanda yemeyin sağlığınıza zararlıdır. Kombinizi kısık derecede kullanın, üşüyün diyebiliyorsunuz. Bakın tarımı öyle bir tahrip ettiniz ki çiftçiler, köylüler size ne diyeceklerini bilemiyor artık. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Türkiye'nin savunma sanayinde dışa bağımlılığı yüzde seksenlerden yüzde yirmilere indirdik diyor. iki bin yirmi yılında üretilen buğdayın yüzde kırk sekizi oranında buğday ithal edilmiş. iki bin yirmi birdeki buğday ithalatı on bir on iki milyon tona yaklaşmış. Sadece buğdayda değil, pirinçte, mercimekte, nohutta da Türkiye'yi dışa bağımlı hale getirdiniz. Savunma sanayinde dışa bağımlılığı azaltmakla övünen iktidarınız ekmeğin, buğdayında, pilavın, pirincinde Türkiye'yi dışa bağımlı hale getirdi. Eserinizle gurur duyuyor musunuz? Mazotun, gübrenin, tohumun fahiş ölçülerde zamlanması nedeniyle bu ülkenin verimli topraklarında traktörler çalışamıyor. Çiftçiler haciz derdiyle boğuşuyor. Ama ithalat vurgunculuğu tıkır tıkır çalışıyor. Türkiye'de bir de salan, yalan sanayisi kurdunuz. Uçuyoruz, coşuyoruz, şahlanıyoruz. Avrupa bizi kıskanıyor, bolluk içindeyiz, ekonomi büyüyor gibi sürekli yerli ve milli yalan üreten yalan sanayisiyle siyasetinizi yürütüyorsunuz. Bütçedeki faiz ve silahlanma harcamalarınızı, çoklu maaş düzeninizi, rant ve talanınızı, yolsuzlukları ne düşünüyorsunuz, ne görüyorsunuz, ne de duymak istiyorsunuz. Sayın milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı boyunca yaşanan ekonomik krize karşı halkın taleplerini ve dertlerini dinlemek üzere H D P olarak İstanbul'dan Van'a, Mardin'den İzmir'e kadar Türkiye'nin dört bir yanında iş ve aş buluşmaları gerçekleştirdik. iki bin yirmi iki yılı bütçe görüşmeleri başlamadan önce de bütçe buluşmaları adı altında Ağrı'dan İstanbul'a, Mardin'den Ankara'ya hem sivil toplum örgütleri, meslek odaları, demokratik kitle örgütleri, sivil inisiyatif gibi kurumlarla görüşmeler yaptık. Halkla bir araya gelerek bütçe için taleplerini dinledik. Bu buluşmalar sonucunda ortaya çıkan talepleri meclise taşıdık. iki bin yirmi iki Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin Plan ve Bütçe Komisyonu'nda gerçekleşen görüşmeleri boyunca önergeler verdik. Asgari ücret vergilerden muaf tutulsun dedik, dinlemediniz ama şimdi saray söyledi diye heyecanla savunmaya başladınız dünden beri. Doğruyu kabullenmeniz ancak saray size söylerse oluyor. Öğrencilerin kredi borçlarından E Y T'lilerin sorunlarına, üç bin altı yüz ek göstergeden çiftçilerin borçlarına, ataması yapılmayan öğretmenlerden emekli maaşlarına, ev emekçisi kadınların haklarından engellilerin sorunlarına kadar verdiğimiz önergelerin hepsi A K P M H P oylarıyla reddedildi. Çünkü işçiyle, Emekçiyle, emekliyle, esnafla, çiftçiyle, kadınla, gençle, dar gelirliyle, ücretli çalışanla birlikte dertlenmeyi artık önemsemiyorsunuz. Toplumun derdi sizin derdiniz değil çünkü. Sayın vekiller, bu bütçenin en büyük özelliklerinden birisi kadın bütçesi olmamasıdır. Bu bütçe toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı olmak bir yana eşitsizliği derinleştiren bir bütçedir. Kadına yönelik şiddeti engellemeye yönelik, kadına yönelik şiddeti engellemeye yönelik, kadın yoksulluğunu ve işsizliğini çözmeye dönük, kadınların esnek, güvencesiz ve düşük gelirle çalışmamasına yönelik politikalar bu bütçede yoktur. Bu bütçe eşit katılımı, eşit temsiliyeti yok sayan bir bütçedir. Türkiye dünya genelinde gençlerin en yoğun olduğu ülkeler arasında üst sıralardayken maalesef aynı zamanda gençlerin en mutsuz ve umutsuz olduğu ülkeler, ülkeler arasında da üst sıralarda yer almaktadır. Türkiye'de genç işsizliği TÜİK verilerinde bile yüzde yirmi beşe yakın, yani her dört gençten biri işsiz, daha da beteri istatistiklere göre yüz binlerce genç iş aramaktan vazgeçmiş durumdadır. İş bulma umudunu yitirmiştir. Gençliği bu hale getirdiniz. Bütün bu yoksulluk ve işsizlik gençler arasında en çok da genç kadınları vuruyor. Hal böyleyken liyakatsizlik ve torpille ilgili belgeler, bilgiler klasör klasör ortaya dökülüyor. Umutsuzluğun normalleştirilmeye, kuralsızlığın kural, olağanüstünün olağan, hukuksuzluğun norm, eşitsizliğin felsefe, yolsuzluğun sistem haline getirilmeye çalışıldığı bir dönemdeyiz. Bizlere yol göstereceklerin ve cesaret aşılayacakların kadınlar ve gençler olduğunu çok iyi biliyoruz. Kadınların gücü, mücadelesi, iradesi ve ısrarı bütün engellemelere rağmen büyüyor. Önümüzdeki zaman diliminde bir devri kapatırken gençlerin kendi elleriyle yeniden bu ülkeyi inşa edeceği bir umut var. Genç başladık, genç başaracağız diyen gençler her geçen gün artıyor. Kadınları kamusal alandan uzaklaştırmak isteyenlere karşı direnen kadınlar, çıkar telefonunu diyen zihniyete cevap veren gençler hepimize yol gösterecek. Sayın milletvekilleri, bütçe boyunca iktidar sözcülerin, bakanların burada çizdiği sahte pembe tabloyu birkaç gün önce Maliye Bakanınız ters yüz etti. Bitersek hep beraber biteriz dedi. Biz de diyoruz ki yok, hep beraber bitmeyeceğiz. Siz biteceksiniz. Siz bitiyorsunuz da zaten. Gemi metaforunu çok seviyorsunuz ya, aynı gemideyiz ama kaptan ve yardımcıları ehliyetsiz. Değiştireceğiz hepsini, değiştireceğiz.
Başka türlü bu geminin batmaktan kurtulma şansı kalmamıştır. Sayın vekiller, içinde bulunduğumuz durum çoklu krizdir ve bu çoklu krizin önemli bir sebebi bu ülkenin tarihinde saklıdır. Bu ülke kuruluşundan bu yana Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturamamıştır. Yüz yıldır aktörleri değişse de Türkiye'de yürürlükte olan düzen antidemokratiktir. Bu ülkede ne sivil demokratik bir anayasa ne de demokratik bir cumhuriyet maalesef inşa edilememiştir. Her gelen iktidar yalnızca kendi bekasını esas almıştır ve halkları her seferinde sefalete, demokrasisizliğe, hukuksuzluğa, adaletsizliğe mahkum etmiştir. Belirli periyotlarla siyasal toplumsal kriz yaratan bu durum, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmesiyle birlikte çoklu boyut kazanmıştır. iki bin on sekiz sonrası otokrasiyle yönetilmeye çalışılan bu ülke, halktan, meclisten ve kurumlardan kaçırılan karar mekanizmalarını sarayda tek bir kişinin insafına bırakmıştır. Oysa zamanın ruhu bize başka bir şey söylüyor. Tek bir kişi her konuda bilgi ve yetki sahibi olamaz. Tekliği, merkeziyetçiliği bu kadar yüceltirseniz kaçınılmaz olarak yasama, yürütme, yargı ve kitle iletişim araçları, akademi vesayet altına alınır. İçinde bulunduğumuz çoklu krizin sebebi bu merkeziyetçi ve tekçi anlayışınızdır. Bu sistemde ne yazık ki yargı kurumu da saygınlığını ve güvenilirliğini yitirmiştir. En üst yüksek mahkeme olan Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına saygı duyulmamakta, iktidarı rahatsız eden bir karara karşı mahkemenin kapatılması gerektiği iktidar ortaklarınca dile getirilebilmektedir. Yargıya güven bugün toplumda yüzde yirmilere kadar gerilemiştir sizin sayenizde. Kanun hükmünde kararnameler ile on binlerce yurttaş kamu görevlerinden ihraç edilerek kendi söylemleriyle sivil ölüme terk edilmiştir. Son derece derin adaletsizliklerin ve hukuksuzlukların yaşandığı bu uygulamalarla haklarında herhangi bir yargı kararı olmayan insanlar adeta ölüme terk edilmişlerdir. Meclisin hali ortada. Yürütmenin noter makamı gibi çalıştırılmak isteniyor. Ez cümle istikrardan söz edenler istikrarsızlığın kaynağı haline gelmişlerdir. Bakın, Türkiye'yi her anlamda uçuracağı söylenen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi şaibeli bir referandumla kabul edildiğinden bu yana Türkiye'de zaten kadük olan demokrasi her alanda darbe almaya başlamıştır. Türkiye'de eski parlamenter sistem sorun üretiyordu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ise hem seri şekilde sorun üretiyor hem de eski sorunları derinleştiriyor. Bugünkü çöküşün nedeni günümüzün saray hanedanlığıdır. Halkın cebindeki parayı yandaşın cebine, Halkın sandıktaki iradesini kayyımların, atanmışların eline teslim eden bir sistemdir sizin sisteminiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında parti devleti sistemiyle tüm kurumları iktidarınızın parti birimlerine çevirdiniz. Tablo ortada. Yargıtay Partisi, Danıştay Partisi, Ağır Ceza Partisi, Emniyet Partisi, Sadat Partisi, TÜGVA Partisi, Vali Kaymakam Milli Eğitim İşkur Partisi, bunları sizler oluşturdunuz. Siyaset mutfağınızda istediğinizi pişirin, mutfaktaki boş tencereler, sokaklarda geçinemiyoruz diyen milyonlar ve ekmek kuyruklarında hakkımı helal etmiyorum diye bağıranlar karşısında sizler kaybedeceksiniz. Türkiye'yi sefalet endeksinde ilk sıralara yerleştiren sizin yolsuzluk ekonominizdir. Türkiye'yi küresel organize suç endeksinde on ikinci sıraya getiren, F A T F'de gri listeye aldıran sizin hukuk dışı meşru olmayan işlerinizdir. Ülkeyi bütün uluslararası demokrasi ve hukuk endekslerinde son sıralara siz yerleştirdiniz. Her ne kadar A B D'nin dokuz on Aralık'ta yaptığı demokrasi zirvesi hiç olmamış gibi davranılsa da söyleyelim ki Türkiye bu zirveden dışlanmıştır. Zambiya'dan tutalım Ekvator'a kadar yüz on bir, yüz on bir devletin çağrıldığı demokrasi zirvesinde Türkiye'nin olmaması demek diplomatik ve siyasi dışlanmışlıktır. İktidar anlayışınız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş ve Kavala kararlarını uygulamayarak, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni çiğneyerek, Avrupa Konseyi'nin yaptırım hamleleriyle karşı karşıya kalınmasını da sağlamıştır. Sizin sık sık yok saydığınız Avrupa Birliği ilerleme raporları felaketi ortaya sermektedir. Kopenhag kriterlerinin yerine düşmanlık kriterlerini, hukuktan uzak saray kriterlerini koydunuz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde çok devlet, az toplum vardır. Siyasal rekabeti kötü göstermeye çalışan bu sistem kendi varlığını sürdürmek için düşmanlar yaratma çabasına girmiştir. Dolayısıyla muhalifler birer siyasal rakip olarak değil, bastırılması ve hatta tasfiye edilmesi gereken birer düşman olarak görülmektedir. Toplumsal kutuplaşma zirve noktasında. Türkiye toplumu bir toplum olmaktan çıkmış, fay hatlarının sürekli kışkırtıldığı, ortak bir yaşamın dinamitlendiği ayrı mahallelere bölünmüştür. Bunu siz yarattınız. Kutuplaştırma ve gerginlik yaratma üstadısınız ama toplum bu kutuplaştırmayı aşıyor. Ortak sorunları etrafında size rağmen ve siz iktidar olduğunuz için buluşuyor. Bu yeni bir gelişmedir ve umudu büyüten bir gelişmedir. Sayın vekiller, kendisini sınırlar içinde ve dışında Kürtlere karşıtlık üzerinden var eden bu yeni rejim, Kürt sorununu da çözümsüz hale getirmiştir. Önce Kürtleri, sonra Kürtçeyi, daha sonra Kürt sorununu, şimdi ise Kürtlerin siyasal temsilini inkar eden bu rejim, demokratik ve barışçı bir çözümü de reddetmektedir. Bu iktidar çatışma ve güvenlikçi politikaları tırmandırarak bu hayati meseleyi çözümsüz bırakmak istemektedir. Bu yeni sistem bir amok koşucusu gibi etrafı dağıta dağıta ilerlerken Kürt sorunu ve demokratikleştirmeyi bu konuda bu ülkede konuşturmak istememektedir.
Kürt sorununun filmini çekersiniz diyenler bugün ekonomik krizin kitabını yazmaktadır. Dolmabahçe mutabakatını inkar ettiniz. Toplumsal barış mutabakatını hedef aldınız. Kürt sorunu yoktur deme karşılığında ittifak kurduğunuz yapılar size Tansu Çillerler, Mehmet Ağarlar, mafya bozuntuları, siyaset simsarlarını hediye etti. Milli Güvenlik Kurulu vesayet kurumu dediniz. Şimdi Milli Güvenlik Kurulu ile birlikte Kürt halkının iradesine en büyük ipoteği siz koymaya çalışıyorsunuz. Kürt sorunu bu ülkede yaşanan siyasi, toplumsal ve iktisadi krizlerinin hepsinin merkezinde yer alan temel bir sorundur. Yüz yıldır Türkiye halklarına yönetim rejimi olarak inkar, asimilasyon ve baskıya dayanan tekçi otoriterlik dayatılmaktadır. Halbuki yapılması gereken bir arada barış ve eşitlik içerisinde yaşama kültürünü, gönüllü birlikteliği geliştirmektir. Türkiye halkları bu ağır bilançoyu geçmişte bırakacak ve demokratik bir cumhuriyeti inşa edecek güce ve deneyime sahiptir. Sayın vekiller, dış politikada kendi planlarınızın yanı sıra aynı zamanda Doğu Akdeniz'den Suriye'ye, Libya'dan Irak'a ve Afganistan'a varıncaya kadar Akdeniz ve Orta Doğu hattında size verilen rolleri bir bir oynadınız. Bu rollerin nasıl oynandığını bizzat sizin genel başkanınız anlattı. İki sözünü buradan hatırlatacağım. Türkiye bölgesinde ve ötesinde güvenilir bir müttefik olarak üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirmektedir dedi. Eğer hakikaten icraat ortaya konulursa biz de Türkiye olarak bize ne düşüyorsa bunları yapmaya hazırız dedi. Bu iki söz verilen rolleri nasıl oynadığınızı anlatmaktadır. Savaş tezkerelerini geçirdiğiniz şu parlamentoda barışa dair, çözüme dair, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, insan haklarına dair köklü politika değişikliklerini getirseydiniz, bugün bu ekonomik yıkımın sonuçlarını değil, istikrar ve ekonomik büyümeyi konuşuyor olacaktık. Hukukla, demokrasiyle aranıza mesafe koydukça ekonomi yangın yerine dönüyor. Kurduğunuz her cümle yanmakta olan ekonomiye biraz daha fazla benzin döküyor. Yeter ki Kürtler Suriye'de birlikte yaşadığı halklarla ortak bir gelecek kurmasın diye uluslararası alanda taviz üzerine taviz verdiniz. Ne rol verdilerse oynadınız. Diplomasiyi, barışçı bir söylem ve politikayı, müzakere ve diyaloğu öne çıkarmak yerine askeri operasyonları, vekalet savaşlarını, çatışmayı seçmeniz tarihsel hataları ard arda yapmanızla sonuçlandı ve çok şey kaybedildi. Bu topraklara demokratik çözüm ve barışı getirmeyi sadece bizler, sadece Kürtler, sadece H D P'liler için istemiyoruz. Halkların Demokratik Partisi olarak yeni dönemde barış içinde bir arada yaşanabilecek, demokratik, denetlenebilir, şeffaf ve eşitlikçi bir ülke hedefiyle üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız.
Siz bize değil, bu ülkenin demokrasi ve adalet umuduna saldırıyorsunuz. Siz bizlere saldırırken ortak demokratik geleceğimizi baltalıyorsunuz. Kürt halkının ve Türkiye demokrasi güçlerinin siyasi temsiline son vermek, demokratik siyasetten H D P'yi tasfiye etmek için yargıyı kullanmanız çözümsüzlük ve hukuksuzluk ve büyük bedeller demektir. Çok açık söyleyelim. Bizlere siyaseten büyük kaybettirmek isteyenler bilsinler ki kendileri de büyük kaybedeceklerdir. Partimize yargı kumpası kuran, terfi ve ödül almak için fezleke ve iddianame yarışa, yarışına giren savcılarınıza buradan sesleniyorum. Siyasete çok meraklıysanız çıkarın üzerinizdeki cübbeleri ve cesaretiniz varsa çıkın siyaset yapın. Suçluları koruma ve suç işleme baka-, bakanı var bir tane. Her gün bir suçluyla fotoğraf albümü ortaya saçılıyor. Bu savcıların sesi çıkmıyor. Sözde adalet arıyorsunuz siz, öyle mi? Geçin bu yalanları. Sizin hukuk ve adalet cesaretiniz ve anlayışınız zerre kadar yok. Bu iktidara bıkmadan söyleyeceğiz ki demokratik siyasette kararlıyız. Sorunlarımızı çatışma ve şiddet yoluyla değil, konuşarak, müzakere ederek, diyalogla Ankara'da ve bu mecliste çözme konusunda kararlıyız. Eşitlik taleplerimizde ve mücadelemizde Edirne'den Hakkari'ye, Trakya'dan Kürdistan coğrafyasına kadar ortak vatan ve demokratik cumhuriyet mücadelemizde kararlıyız. Onurlu ve adil barışı bu ülkeye, aydınlık yarınları bu ülkeye hep birlikte getireceğiz. Türkiye halkları yüz yıldır kendilerine dayatılan otoriter rejimlere mecbur değildir. Dışlayıcılık, ayrıştırıcı, ayrıştırıcılık üzerinden kendini kurgulayan ve var eden rejimler karşısında eşitliğin ve demokrasinin birleştirici, bütünleştirici ve toplumsal adaleti sağlayıcı özelliğine sıkı sıkıya bağlıyız. Değerli halkımız, iki farklı bloka tekçilik, merkeziyetçilik, erkeklik üzerinde birleşen anlayışlar karşısındaki gerçekçi alternatife, alternatif üçüncü yol siyasetimizdir. Bu anlayışı esas alan partimiz, Türkiye'de Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturacak, bu adaletsiz düzene son verecek bir güçtür. Yeni bir siyaset, yeni bir yönetim ve yeni bir yaşam kurabiliriz. Türkiye'nin temel ihtiyacı bugün katılım, müzakere ve demokratik toplumsal uzlaşı esasına dayalı evrensel temel hak ve özgürlüklerin en geniş şekilde sağlandığı güçlü demokrasidir. Bütçenin saraylara, israfa, yandaşlara, silahlanmaya, faize değil halka harcandığı, toplumsal cinsiyete dayalı bütçelemenin olduğu, maceracı dış politikalar yerine bölgesel barışın ve ilkelerin esas alan, alındığı bir yönetim mümkündür.
Kamu yönetiminin iktidar blokunun tekelinde kadrolaşmanın alanı olmaktan çıkarıldığı ve liyakatın esas alındığı, şeffaflığın ilke edinildiği, halktan hesap soran değil, hesap veren bir anlayışın hakim kılındığı, eşitliğin eşdeğerlikle buluştuğu merkezin değil, yerelin sözünün geçtiği ve yerel demokrasinin güçlendirildiği kayyım sisteminin ve anlayışının çöpe atıldığı bir sistem için geç kalınmamıştır. Yargının, yürütmenin ve tek adamın vesayetinden çıktığı, eşitliği esas alarak düzenlenecek yasaların uygulanacağı, adaleti ve yargının bağımsızlığını terazi dengesiyle sağladığı bir hukuk mümkündür. Kar hırsıyla doğayı sonsuz bir sömürü alanı olarak gören anlayışların son bulması ve başta enerji, ulaşım, kentleşme ve tarım olmak üzere tüm politikalarda doğa haklarının kabul edilmesini sağlayabiliriz. Kürt sorununun kalıcı ve onurlu çözümü için müzakere ve demokratik inşayı esas almak asıl olandır. Demokrasi, adalet, eşitlik, eşdeğerlik ve barış mücadelesini bir programa bağlamak için her seferinde yeni bir keşfe gerek yoktur. Biz bu saydığımız değerlerden bir adım geri atmayacağız. Her türlü baskı, yok sayma, tutuklama tehditlerine karşı ödediğimiz bedel ve mücadelemiz de bunun kanıtıdır. Her zaman nerede zulüm, haksızlık varsa orada olmaya devam edeceğiz ve hep birlikte kazanacağız. Bu halklarımıza sözümüzdür. Bu söz demokratik toplumsal değişimi ve dönüşümü, mücadeleyi ve kurucu aklı kendisine rehber edinmiştir. Biz parti olarak tüm bunları halkımızla birlikte yapacağız. Kendimize ve halklarımıza inanıyoruz. Sırf bir seçim kazanacak diye ülkeyi batırmakta ısrar eden iktidar ittifakına sesleniyoruz. Hiçbir entrika, açlık, yoksulluk, işsizlik hakikati karşısında dayanamaz ve kazanamaz. Size bir kez daha şunu söyleyelim. Siz tekleşin, çoğunluk bizleriz. Siz Karunlaşın, Harun bizleriz. Siz zalimleşin, mazlum bizleriz. Siz korkutmaya devam edin, cesaret ve umut bizleriz. Siz yalanlarınıza devam edin, hakikat bizleriz. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.